Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber FNAF oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Muhtemelen bitirmeyeceğim arkadaşlar. Yine de bundan sonra 2 oynayacağım. 3 kötü çünkü. 3'ü oynamayacağım. 4'ü oynayacağım. Sister Location oynarım belki. Bir de Pizzaplex oynamayacağım. Bu kadar. Sonra ise Allah izin verirse bilgisayara geçeceğim ve şey yapacağım. Neyse. Arkadaşlar, kanalımıza like atıp unutmayın. Açsana. Alo. Alo. Hareket var mı arkadaşlar? Yine söylüyorum, muhtemelen kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın ve bundan sonra hangi bölümü oynayayım? İsterseniz 4 oynayayım, isterseniz Sister Location'ı. Yorumları bekliyorum. Bir de bu videoya yani 7 like gelirse devamını çekiyorum. Sonra öleceğim birazdan çünkü FNAF çok kötüyüm. FNAF 2'de çok iyiyim. Ama işte şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Biz de para olduğu için bir modlar yapıyoruz. Minecraft oradan, her şey oradan arkadaşlar. Neyse. Geldiler mi? Open. Hala bir şey gözükmüyor.
Da da dum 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 da dum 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 dum.
Dap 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 dap. Arkadaşlar, Cat Plus'ı sevenler yorumlarda. Dap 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 dap. Burada dap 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 dap. Birazdan altımıza sıçıyoruz. Tabii tabii de. Dap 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 dap. Arkadaşlar, böyle korku oyunlarının devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Paylaşlar gibi. Dap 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 dap. Dap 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 dap. Bir şey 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 bir şey. <coughs> Sesim kısıldı arkadaşlar. Mikrofon yok çünkü bağıra bağıra konuşuyor. Normalde sesim çok kısık gelir.
Da da dum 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 da dum dum
Göstereyim. Arkadaşlar merhaba.
dum dum diddy dum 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 dum.
Gördünüz değil mi arkadaşlar? Sesim küçücük çıkıyor. Hayatım gel de Foxy sen de. Kapıyı kapatmak istiyorum şimdi.
Oğlum Foxy bir tane daha mı acaba? Yok.
Da da dum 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 da dum dum.
Wow.
Dum dum diddy dum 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 dum.
Ne geldi? Freddy muhtemelen 5. Ya da 6. Gecede gelecek. Aslında gelmeyebilir de 3. Gecede de geliyor. Çünkü Golden Freddy 6'da ya da 7'de geliyor. Gece yok ki zaten. Ben neyin kafasını yaşıyorum? Ne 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 ne? I am Foxy. I am Foxy. Geliyorum lan. Bunlar Japon balığı. Bunlar Japon balığı. Arkadaşlar yanlış ya. Har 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 har. Arkadaşlar bu videoya like atmazsanız gece yatağınızda Freddy çıksın. Hem de böyle sesle çıkar çıkar çıkacak. Har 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 har. Git. Git. Bir şey kır. Kapamıyor. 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 Çok iyi be. <laughs> Ben niye kapı kapamıyordum? Flashlight mı bitti diye. Ah! Top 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 top. Şimdi biraz olmamız lazım. Çünkü öldürecekler bizi. Hello. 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 Neyse be. Oha sen nerede gittin daha 5 dakika oldu. Daha saat 12. Çıldırtacak mıyım ben?
Da da dum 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 da dum dum
Çıldırtacak, çıldırtacak.
dum dum diddy dum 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 dum.
Tap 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 tap. Tap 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 tap. Hı?
Zem zem da pari da pari dap dap da pari dap da bi dap dap da bi dap dap. Arkadaşlar kusuruma bakmayın ama bazen şeyi unutuyorum. Bağırmayı unutuyorum, o yüzden yanlışlıkla yapıyorum. 5 ay 6 ay sonra falan bilgisayarım ve mikrofonum olacak. O zaman bağırmadan konuşabilirim artık. Ve mikrofonda benim artık videolarda gerçek yüzümü görebileceksiniz. Aa, sesim gitti. Sesim gitti. Ne oluyor? Ne oluyor?
Da dum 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 dum.
Dap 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 dap.
Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Dap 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 dap. Dabi dap dap dabi dap dap. Ulu zem zem da padi da padi dap dap da padi. Dap dabi dap dap dabi dap dap. Ay artık başla başla başla. Çık. Niye yok lan burada? Koş. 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 Yes be. Saat 4. Ya sen gelme gelme, git sen, git git. Şarjım bitecek. Git ya, git git git. Oy oy. Bu da gitti. Foxy, Foxy, hadi Foxy. Gururu zem zem da padi da padi dap dap da padi dap da bi dap dap da bi. Ya ne yapıyorsun Nereye geldin? Öküz. Ya canlı. Can. Buraya gel, buraya gel. Hey! Dan dan dan. Arkadaşlar. Yes be. Bunun şerefine kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sonra deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Alo. Alo.
Hey, you're doing great.
Tamam.
People don't last this long.
Bir bok anlamıyorum. Evet abi. Oğlum sen ne ara geldin? Saat daha 12. Like 3 güzel lan. Sen niye buradasın? Kamera niye buradasın? Git lan yere, kaç. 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 Bak bana kameraya bak bak bak. Zaten FNAF 2'nin en yakın arkadaşım Bonnie. Geliyor, öpücük atıyor kameraya. Arkadaşlar, bundan sonra FNAF 2 videosu gelecek. Ne zaman 12 15 like atarsanız o zaman şey yapacağım. O zaman video yapacağım. Kış. Merhaba. Git kış kış.
Da da dum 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 da dum dum diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 dum.
Oğlum gelsene artık ya. Gelecek galiba kış. Hadi oğlum Fred de gelsin. Aksiyon istiyorum.
Ben şu anda boşuna şarjımı bitiriyorum arkadaşlar. Ben oğlum. Tipiniz. Tövbe tövbe. Ya gitsene. Tipine tüküreyim ben senin. Ya arkadaşım geleceksen gel artık ay be. Ya bak geleceksen gel. Gel. Ben sana bir şey demiyorum ki zaten. Gideceksen gel, geleceksen git. Hadi be. Ya git. Çıkın. Çıkın artık. İlk başta. Ya bak git git. Bit bit bit. Arkadaşlar altıma yaptım. Altıma yaptım. Kapatmasaydım keşke. Kapatma. Neredeyim lan ben? Neredeyim lan ben? Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Nike 6'dan başlayacağım ben kardeşim. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Ben de beden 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 ben. Anne geldin sen. Nike 6'ya girebilirim. Kardeşim. Ya.
Da da dum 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 da dum dum
Be ya.
dum dum diddy dum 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 dum.
Hamburger niye açayım ben de?